Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve efdalus salatu ve temmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na ma 'allamtana ve zidna ilmen ve fıkhan fid din ya rabbel alamin. Allahümme amin. Allahümme rızıkna fehmen nebiyyin ve hifzal melâiketil murselin ya erhamer rahimin. Şimdi gençler biz fiilleri iki kısma ayıralım ilk önce. Fiil sülasi rubai değil. Onlar aksami semaniyede geçmişti. Fiil kaç kısım? Aksami semaniyede. Fiil sülasi rubai, sülasi iki kısım, mücerred mezid. Her bir tanesi de salim gayri salim değil mi? Var mıydı o, öyle bir şey? Vardı. Ona ne diyorlar? Aksami semaniye. Çünkü sekiz kısım sekiz kategoride değerlendirilmektedir. Şimdiki konumuz ise aksami seb'a. Aksami seb'a nasıl değerlendirilir gençler? İşte diyoruz ki fiil işte sahih, işte bir de mu'tel. Mu'tel ise ecvef, nakıs, misal, lefif falan hepsini böyle sayıyoruz. Toplam bizde yedi tane kısım oluşmaktadır. Şimdi diyelim ki bu şemayı çizecek olursak bize nasıl bir şema çıkacak? Bakalım şimdi. Şimdi diyelim ki ee, silgi evet. Heh, buraya. Teşekkür ederim. Bakın gençler şimdi diyelim ki el fi'lu el fiil sahih bir de mu'tel. Tamam. Yani ya illet harfi bulunuyor ya da illet harfi bulunmuyor. İllet harfi bulunmuyorsa sahih fiil denilir.
Sahih.
Şimdiye kadar almış olduğumuz otuz beş bab hepsi zaten sahih. Mu'tel ise bakılır. O illet harfi nerede? Faul fiilde mi, aynül fiilde mi, lamul fiilde mi? Mesela. İşte diyoruz ki mesela misal fiil, misal, sonra ecvef ortasında, sonra nakıs.
Lefif. Nakıs.
Tamam. Sahih fiil, mu'tel fiil. İki tane kalıyor. Ne onlar? bir, iki, üç, dört. Evet.
Hı. Lefif.
Ne kalıyor? Ha burada bir de lefif vardı.
Lefif.
Lefif. Hepsini açıklayacağız da.
Mehmuz.
Lev. Burada ise iki tane kalıyor. Nedir onlar?
Mehmuz hocam.
Mehmuzla mudaf.
Muzaf.
Mehmuz bir de mudaf.
Bizim şemalımız bu. Bu yedi kısım. Yedi tane şey işleyeceğiz biz. Bak sahih fiil işledik. Değil mi? Yani faul fiil bir de aynül fiil bir de lamul fiilin karşısında hiçbir illet harfi bulundurmayan. Örnek verin mesela. Nasara, daraba, katele, celese, fetaha hepsi böyle. Tamam. Mu'tel fiil ise o mu'tel fiil beş tane kısmı var. Misal, ecvef, lefif, e, dört tane kısmı var. Misal, ecvef, lefif, nakıs. İllet harfi gençler, faul fiilde olursa ne olur?
Misal.
Misal. Ortasında olursa, sonunda olursa nakıs.
Ecvef.
Birden fazla illet harfi olursa lefif. Bak bir değil yani birden fazla illet harfi olursa lefif. Sonra mehmuz geliyor kendisinde hemze bulunan, mudaaf, işte aynı fiil ve lamul fiil tekrarlanan. Bu işte ama hepsini detaylı bir şekilde alacağız. Şimdi şema böyle anladınız mı? Yedi tane mi bunlar? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi taneymiş. Biz şimdi sayı fiil aldık sadece. Bugün gençler misal fiile giriş yapalım. Belki misal fiilin tamamını alırız. Ecvef de alabiliriz. Bakalım. Gençler bakın. Aksami Saba'nın ikincisi. Aksami Sab'a. Sab'a ne demek Sab'a?
Yedi.
Yedi. Aksami Sab'a yani yedi kısım. Aksami Saba'nın yedincisi, e, ikincisi nedir gençler? El misalu misal. Şimdi ve imma misalun. Gördünüz mü imma misalunu? Göster arkadaşlara. Ve imma misalun ve huvellezî yekûnu fi mukabeleti fâihi. Faul fiilinin karşısında olacak. Faul fiilinin karşısında olacak. Ne olacak? Harfun min hurufil illeti. İllet harflerinden bir tane harf olacak. O zaman faul fiil nerede mesela? Diyelim ki nasara. Faul fiil nerede?
Ne?
Nun. O zaman nun yerine illet harfi bulunacak. Ne gibi? Vaade. Vaade söz verdi. Vaade. Vav nerede düşmüş?
İllet ne? Fa, faul.
Faul fiilde. İllet harfi midir? İllet harfleri kaç tane? Ne onlar?
Elif
O zaman bu illetlidir. Tamam. Onun için ne diyorlar? Diyorlar ki evet. Diyorlar ki işte misal fiil böyle. Nahvu bak örnekleri veriyor. Nahvu vaade ve yesara. Şimdi burada iki tane örnek veriyor. Hem vav hem de ya. Gençler faul fiilde elif bulunabilir mi? Bak hemze demiyorum, elif diyorum.
Elif faul fiilde düşmez. Neden? Çünkü elif harekeyi kabul etmiyor. Harekeyi kabul etmeyen bir varlık elif harekeyi kabul etmez. Yani elifin üzerine ne fetha görürsün, ne zamme görürsün, ne kesre görürsün. Ha eğer fetha, zamme, kesre görürsen bu hemzedir, elif değildir. Hemzedir, elif değildir. Elif dediğimiz sakin. Her zaman başında sükun var. Harekelenmez. E, Araplar ise sakinle başlamıyorlar. Araplar sakinle başlamak mümkün olmadığı için ne yapıyor?
Hemzeyi.
Ee, şey yapıyorlar, hemze getiriyorlar elif yerine veyahut da işte vav veyahut da ya veyahut da herhangi bir şey işte. Onun için mesela vav ile örnek verdi, bir de ya ile örnek verdi. Biriniz sorabilir. Hocam peki neden elif ile örnek vermedi? Çünkü elif faul fiilde düşmez. Elif düşmez.
Faul fiile düşmez.
Neden düşmez? Çünkü faul fiilde harekeli bir harf olması gerektiriyor. İlk harf olduğu için. Onun için harekeli olması lazım denilir mesela. Evet gençler. Peki buna misal fiil deniliyor. Ayrıyeten başka bir şey, başka nasıl bir şey diyebiliriz? Mu'tellül fa da diyebiliriz. Ne diyeceğiz?
Mu'telif.
Mu'tellül fa, yani faul fiili illetli olan kimsedir. O misal fiil böyledir yani. Şimdi gençler bakın. Ee, o misal fiil ya vavli olacak ya da yali olacak. Elif olur mu? Olmaz. Buna ne, ne diyorlar? Ya vavi ya da ya i. Vavi yani o faul fiillerinde vav olunursa. Ne diyorlar? Ne gibi? Vaade. Vaade vavi mi ya mi?
Vav.
Vavi. Peki yesara ya.
Ya.
Neden? Çünkü ya olduğu için. O zaman misal fiil iki kısma ayrılıyor. Ya vavi ya da ya. Tamam gençler. Şimdi e, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve sellem. En çok gençler en çok yani vavla düşmesidir. En çok vavla gelmesidir. Yani vavla geliyor. Çoğu zaman vavla geliyor. Çok az bir şekilde ya ile geldiğini görürsün. Ama çoğu zaman neyle şey oluyor? Vav ile.
Vecebe.
Tamam. Efendim?
Vecebe gibi.
Ha mesela. Vecebe yecib. Nem. Şimdi peki buna neden misal denildi? Neden misal fiil denildi?
Örneği çok.
Bakın gençler. Ben ne diyorum? Olay anlatıyorum. Sonra olaya ardından olaya örnek getiriyorum. Zaten mesele anlatıyorum, ders anlatıyorum. Meseleye göre örnek getiriyorum. Örneğin ismi Arapçada misal. Bakın. Misal yani benzeyen. Yani bana, yani size anlatmış olduğum şeylere benzeyen bir şey getiriyorum yine. Peki. Şimdi acaba benzemek burada ne işi var? Diyorlar ki bu buna benzedi. Sayf ile benzedi. Ne konusunda? Hareket taşıma konusunda. Bakın ben buraya ne diyorum?
Ben buraya diyorum ki dikkat et. Ben diyorum ki sen Nasara diyorum. Nasara değil mi? Kaç tane harekesi var? Üç tane değil mi? Örnek verin buna misal fiile.
Kad.
Misal fiile.
Katele.
Misal fiil. Yani vavul başında illet harfi olacak. Faul fiilde.
Vaade.
Vaade. Bak va a d.
De.
Üç tane hareke var mı orada?
Var.
Üç tane hareke var mı orada? Peki ecvef fiille ilgili bana örnek verin. Ortasında illet harfi olacak.
Ortasında. Kale.
Kale. Aferin. Kale bakın. Kale gençler kaç tane harekesi var? İki neden? Elif.
Sakin.
Sakin, hareket kabul etmiyor. Peki bu buna benzedi mi?
Hayır.
Benzemedi. Neden? Çünkü üç hareke almadı. Ama bu buna benzedi mi?
Evet.
Üç hareke aldı mı? Aldı. Onun için buna misal fiil deniyor. Yani neden? Çünkü fiile mum, e, fiili sahiha mumathele ettiği için. Sahih fiile benzediği için. Ne bakımından benzediği için?
Hareke var.
Hareket taşıma konusunda bak. Hareket bakımından değil. Hareket taşıma konusundan. Hareket taşıyabiliyor o. Ama mesela ecvef fiil hareket taşıyamıyor. Onun için biz buna misal fiil dedik değil mi? Tamam. Devam edelim. Şimdi ha peki sadece bu bu yönden mi benzedi? Yok. Birden fazla yönden benzedi. Ama şu an burası onun yeri değil. Başka zaman da şey yaparız inşallah. Onları işleriz. Tamam. Misal fiil gençler. Yani bu bunlar biraz daha üst seviyede ama yine siz onları şey yapabilirsiniz. Kavrayabilirsiniz. Misal fiil gençler belli bir yerlerde o vav gider. Mesela vecede diyorum ya vecede. Vecede fiili muzari getirdiğimiz vakitte vav kalması lazım mı? Diyorlar ki kalmaması lazım. Mesela vecede muzarisini getirin.
Yecidu.
Yecidu. Vav nereye gitti? Düştü. İşte diyor ki mesela, mesela öyle diyorlar. Diyor ki mesela misal fiilinin malum muzarisi malum muzarisi tamam. Yani malum fiilinin muzarisi e, vavsız gelir mesela. Verithe
Yerisu.
Yeritü.
yerithu. Vav nereye gitti? Üç, düştü. Tamam. Vaade ya'idu.
Ya'idu.
Yev'idu demiyoruz. Ne diyoruz?
Yani.
Ya'idu. Gördünüz mü? Vav gidiyor oradan. Muzari. Bir de emir hazır da mesela. Vaade değil mi? Emir hazır nedir gençler? İd.
İd.
Vav gitti. Varithe'nin emri hazırını rif.
Rith.
Tamam. Mesela ee, yani örnek bununla ilgili şeyler çok yani gördüğünüz gibi. Ama ne oluyor gençler? İşte misal fiil olduğu vakitte şeyler oluyor yani. Düşmeler oluyor. Tamam. O büyük seviyede neden düşüyor, neden gidiyor onları hepsini açıklayacağız. Tamam mı gençler?
Tamam hocam.
Ama bunu kafanızdan çıkartmayın. Misal fiil bu şekilde. Tamam. Evet. <clears throat> Geçelim mi ecvefe? Ecvefe geçelim bakayım. Ve amma ve imma ecvefun. Şu an kaçıncısına geldik? Üçüncüsüne. Birincisi neydi? Burak?
Sahih.
Sahih fiil. Tarifini söyle bakayım. Sahih fiilin.
Korunmuş.
İllet harfi olmayan.
Nerede illet harfi olmayacak?
Baş sonunda da sonra.
Öyle demeyeceksin. Faul fiilde, aynül fiilinde de lamul fiilin karşısında illet harfi bulundurmayana sahih fiil denilir. Peki ikincisi neydi?
Misal fiil.
Misal fiil. Misal fiilin tarifini söyle Burak.
Misafirin tarifi yani şeye hareket bakımından hareket taşıma.
Evet. Neden bu şekilde isimlendirildi demedim. Neden? İşte misal fiil nedir? Faul fiilinde illet harfi bulunduran.
Harfi
Ecvef fiilin tarifini söyleyin.
Aynı fiilin mukabele.
Aynı fiilinde
İllet harfi bulunduran. Bitti o. Peki neden misal fiil diye isimlendirildi ne diyeceksiniz? Diyeceksiniz ki hocam çünkü sahih fiile hareket taşıma konusunda benzediği için. Şimdi ve imma ecvefu ve huvellezî yekûnu fî mukabeleti aynihi. Aynül fiilinin karşısında olacak. Ne olacak? Harfun min hurufil illeti, illet harflerinden bir tanesi olacak. Nahu kâle ve kâle. Yine burada iki tane örnek verdi. Birisi vavi, birisi yayi. Kâle'nin aslı nedir gençler?
Kavveli.
Kâle'nin aslı nedir gençler? Kâle.
Kavveli.
Bakın unutmayın. Şimdi asıl olan harfler, yani illetli olan fiillerin aslı çoğu zaman vav veya da ya olur. O vav, o vav, o ya sonradan elife kalbediliyorlar. Kalbediliyorlar yani dönüşüyorlar. Yani ilk önce vav veya da yali geliyor. Sonradan elife çevriliyor. Kâle aslında mesela kavale. Kavale. Nereden anladık gençler? Masdarından. Kâle'yi çekin bakayım.
Kâle yekûlu kavlen.
Bak. Kâle'yi çek.
Kâle yekulu kavlen kavlen.
Kavlen. Vav nereden geldi oradaki kavlen?
Elif değil miydi? Kale. Elifli değil miydi ortası? O zaman kale, kale, yekulu kalen olması lazım. Diyorlar ki o aslına döndürüyoruz. Kale yekulu kavlen. Demek ki orada vav var. Demek ki kalenin aslı nedir gençler? Kavale imiş. Kale, kavale. Peki kavale için konuşalım. Bakın gençler, kural nedir bize? Size ilallerin birinci, ilallerin birinci kuralını anlatıyorum. Sen şöyle gel bırak. Geç geç. Şemayı çizdiniz değil mi?
Hı.
Evet. Şimdi bakın. Dur bir saniye cübbeyi çıkartayım çünkü onunla dönemiyorum. Bakın şimdi. Bak kale. Aslında nedir gençler?
Kal.
Kale.
Ka ve le. Tamam, diyelim ki burası iki nokta yapalım. Şimdi bu ilal ne yapıyor gençler ilal? İlal ilk önce bir şeyin aslını gösteriyor. Sonra aslından nasıl buraya dönüştüğünü gösteriyor. E biz kavaleden nasıl kaleyi yaptık ki? Aslı kavale değil miydi? E nasıl kaleye gitti?
Vav düşürdük.
Vav düşürdüğün değil. Ne diyorlar? Şöyle bir kural var. Kural birinci kural. İlallerin birinci kuralı diyor ki mesela vav ve ya kendileri müteharrik olup, yani hareketli olup onlardan bir önceki harf fethalı ise vav veya elife dönüşüyor.
Mak. Defet
Neredeyseniz bunu yapabilirsiniz. Herhangi bir kelimede vav ya var mı? Var. Onlar harekeli mi? Harekeli. Onlardan bir önceki harf fethalı mı? O zaman direktmen elife çevir.
Hem.
Ne oluyor? Kavale. Ne diyeceksiniz Burak mesela? Ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki vav müteharrik. Ma kabli ma kabli?
Önceki.
Makable.
Bir kabli. Meftuh olduğu için vav'ı elife kalbettik.
Meftuh.
Ne oldu?
Kal.
Kale oldu. Gördünüz mü kavaleden nasıl kale gittik? Bu bir. Şimdi kale bize, bize iki tane örnek veriyor değil mi? Kaleyi sildik. Kaleyi yazalım. Kale.
Keyleydi.
Aslında nedir gençler?
Keyle.
Mazlarına bakıyoruz. Kale yekilu keylen.
Keyle.
Demek ki orada ya var. Demek ki bunun aslı kalenin aslı
Keyle.
K.
keyele. Keyele. K Y L. Burak. Kele'den nasıl kele'ye geçtik?
Hocam Y şey harekeli olduğundan dolayı ondan önceki harf Fethalı olduğu için elife çeviriyoruz y'yi.
Yay. Aferin. Ya müteharrik makabli meftuh olduğu için yayı elife kalbediyoruz, ne oldu?
Kâne.
Kâne oldu. Bitti. Anlatabildim mi? Bu şekilde. Peki ben size böyle bir soru soracağım. Biz misal fiili ne aldık? Vaade. Vaade. Bu vav'ı elife çevirebiliyor muyuz?
Hayır.
Neden?
Çünkü fa
Başa elif e, hareke kabul etmediği için başa gelir.
<laughs> Bu bir. İkinci şey, vav'ı elife kalbetmemize bir gerekçe bulunmadığı için. Çünkü vav'dan bir önceki harfi yok zaten. Şimdi vav ne zaman elife çeviriyoruz? Kendisi, kendisi hareketli olup makabli meftuh olduğu vakitte. Ha? Devam edelim. Şimdi bunlar ecvef fiilin misalleri. Neden ecvef? Ecvef bir şeyin ortası. Ecvef fiil yani ortası boş olan. Nereden boş olan? Sahih harfi, sahih, sahih harften boş olan. Yani ortası ortası sahih harften boş olduğu için yani ne, neyle dolu o zaman? İlletle dolu. Ortası illetle dolu olduğu için, sahihten boş olduğu için buna ne diyorlar? Buna ecvef denildi. Çünkü cevfi yani ortası sahih harften şey olduğu için, uzaklaştığı için. Birader tamam mı? Şimdi diyor ki o zaman ecvef fiil aynül fiili illet harfi olandır. Ecvef fiili illet harfi olandır. Kale bir de kâle gibidir. Tamam gençler. Şimdi her şimdi Arap kelamını araştırdığınız vakitte cevf kelimesi ne demek cevf? Bir işin ortasıdır.
C
Şu an senin cevfin nerede? Karın içidir. Senin ortan orası. Bir şey ortası ne, bir şeyin cev, e, ortası neyse onun cevfi olur işte. Tamam mı? Tamam. Ee, tamam. Devam edelim. Heh, ayrıyeten misal fiil hakkında konuşmuş muyduk? Misal fiil gençler bütün sülasi mücerred bablardan gelebiliyor. Ama sadece birinci bab. Mesela vaada ya'idu kaçıncı bab?
ve ade ya'idü birinci oldu.
İkinci bab işte.
Her şey ya'idü.
Vaada ya'idu. Kaçıncı bab Burak?
İkinci.
İki. Sonra mesela diyelim ki varitha yerithu.
O da iki.
O da üç, e, şeyinci, altıncı bab.
Alime.
Da hatırladınız mı mesela e, hasibe yahsibu, varithe yerithu. Yani bütün bablardan geliyor, sadece nereden gelmiyor misal fiil?
Birinci nokta.
Birinci babtan, birinci babtan diyelim ki mesela birinci babtan Gelmiyor. Birinci baptan gelmiyor. Anlaşıldı mı? Ama ecef fiil bazılarında diyor ki sadece üç baptan gelebiliyor. Sadece kaç baptan gelebiliyor? Üç baptan gelebiliyor. Bunların notlarını alın, alın. Yazın. Ya üçünüz bir kalemle mi gelmişsiniz?
Efendim?
Üçünüz bir kalemle mi gelmişsiniz? Kalemleriniz var değil mi? Bana göre şey yapın yani. Git bırak kalem al gel.
Var hocam.
Onun mu kalemi yok?
Ben.
Tamam. Allahümme Rabbi la ilahe. He peki. Ee, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi sahbihi ve sellem. Ee, Ecef fiil kaç baptan geliyor dedik?
Üç.
Üç. Hangi baplar? Bir, iki, dört. bir, iki, dört.
İki, dört.
Yani birinci baptan geliyor, ikinci baptan geliyor, bir de dördüncü baptan geliyor. Mesela kâle, kâle yekûlu. Kaçıncı bab? Nasara yansuru. Aynı fiili fethalı işte zammeli. Kâle yekûlu, nasara yansuru. Mesela kâle yekilu, darab yadribu. İkinci babda. Mesela böyle. Tamam mı? Allahümme Rabbi la ilahe illahu. Ha bir de gençler burada biz misal fiilde ne yaptık gençler misal fiilde? Misal fiilde dedik ki misal e, fiil iki kısım vavi bir de ya'i. Aynı şekilde ecvef fiil iki kısım vavi bir de ya'i. Yani aslı vav olan var, bir de aslı ya olan var. Kâle aslında vavlı. O zaman bu vav, ecvefu fiilini ecvefu fiilin vaviyyun. İşte kâle aslında kâle o zaman ne diyorlar? Ecvefu fiilin yaiyin. Bu şekilde devam etmektedir bu iş. Tamam mı gençler? Şimdi söyle.
Şeyh Mustafa Hoca çağırıyor şimdi.
Ha, dersimiz bitti diyorsunuz yani. Tamam. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.